Merhaba arkadaşlar, on iki Aralık Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Saat yirmi kırk beşte Hollanda Eerste Divisie'de Jong A Z ile Jong P S V karşı karşıya geliyor. Jong A Z'nin son beş maçına baktığımızda bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Venlo'yu iki bir yendi. bir birlik skorla Jong Ajax'la, sıfır sıfır skorla Telstar'la berabere kaldı. Osa iki bir, Den Bosch'a üç sıfır mağlup oldu. Jong P S V'nin son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Jong Utrecht'i iki bir, Helmond'u altı sıfır yendi. Brighton U yirmi bir takımıyla ve Eindhoven'la iki iki berabere kalıp Graafschap'a üç iki mağlup oldu. Saat yirmi kırk beşte Hollanda Eerste Divisie'de oynanacak olan Jong A Z, Jong P S V karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. İtalya Serie B'de saat yirmi iki otuzda Brescia ile Parma karşı karşıya geliyor Brescia'nın sahasında. Brescia'nın son beş maçına baktığımızda bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Spal'ı iki sıfır yendi. Ternana ile sıfır sıfır, Ascoli ve Genoa ile bir bir berabere kalıp Reggina'ya iki sıfır mağlup oldu. Parma'nın son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Cittadella'yı üç bir, Como'yu bir sıfır yendi. Cagliari ile bir bir berabere kalıp Modena'ya iki bir, Palermo'ya bir sıfır mağlup oldu. Saat yirmi iki otuzda İtalya Serie B'de oynayacak olan Brescia Parma karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.